Herkese merhaba, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Patatesli pide tarifim için bir buçuk su bardağı süt, sekiz gram maya, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, yarım su bardağından biraz az sıvı yağ, iki yemek kaşığı tereyağı, iki yumurtanın akı, beş buçuk su bardağı un kullandım. Malzemeleri teker teker ilave edip karıştırıyorum. Malzemeleri açıklama kısmında da yazacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Çok lezzetli bir tarif. Herkesin yapmasını istiyorum. Annemin elli yıllık tarifidir. Kahvaltıda, çayda, çorbaların yanında, yemeklerin yanında her türlü gidiyor. Ve de çok yumuşak, çok lezzetli. Tarifimi güvenle deneyebilirsiniz. Yoğurma işlemi bittikten sonra kapatalım. kırk dakika veya bir saat mayalamaya bırakalım. Hamur mayalanırken biz de iç harcını hazırlayalım. Tencereye biraz su ilave ettim ve üzerine süzgeç. Toplamda bir kilogram patates kullandım. Yeterli olacak. Hamur işlerinde mutlaka bu tekniği uygulayalım. Dikkat edelim, süzgece su değmemeli. Bakın çok hızlı bir şekilde piştiler. Hamur işlerinde bu yöntem çok iyi oluyor.
Suda haşlandığı zaman biraz sulu bırakmış oluyor. Mutlaka bu yöntemle hazırlayalım. Bu şekilde püre haline getirelim ve baharatları ekleyelim. Sevdiğiniz baharatlar da ekleyebilirsiniz ama bu iç harcım çok lezzetli, mutlaka deneyin. iki yemek kaşığı tereyağı, karabiber, pul biber, kimyon, zerdeçal ekleyip karıştırıyorum. Ve bir kenara alıyorum soğuması için. Hamurun havasını alalım ve maya kokusunu çıkartalım. Eşit sekiz bezeye ayıralım. İç harcı soğudu. Artık yapmaya başlıyorum. Bir bezeye bir buçuk yemek kaşığı iç harcı yeterli oluyor. Mutlaka patatesi bir kilogram kullanalım çünkü çok lezzetli oluyor. Yaptığım bezeleri ters tarafına çevirip iç harcını ekleyip katlıyorum. Ters tarafına çevirmemin nedeni pürüzsüz tarafı düz tarafa gelmiş olacak. Bir buçuk yemek kaşığı iç harcı yeterli oluyor. Tahta kaşık kullanalım. Çok rahat çalışması oluyor. İsteğe bağlı kaşar da ilave edebilirsiniz ama çok lezzetli oluyor. Mutlaka ekleyelim. Bu şekilde katlıyorum ve kenara alıyorum. Toplamda iki tepsi hazırladım. Katladığım tarafın üstüne bastırarak hafif hafif açmaya başlıyorum. Bu kısımlarda çok da büyük açmamıza gerek yok. Tepside yumurta sürdüğümüz zaman da tırnak ucuyla iz yaparak açacağız.
Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırına sürüyorum. Bu şekilde hafif baskı uygulayarak tırnağımızla iz yapalım. Toplamda iki tepsiye üç yumurta sarısı yeterli oluyor. İlk tepsiyi fırından aldım. Bakın çok güzel görünüyor. Pamuk gibi yumuşacık. Annelerimize, babalarımıza, kayınvalidemize, kayınbabamıza bu tarifimi mutlaka deneyin. Eminim çok beğenecek aileniz ve çocuklarınız. Annemin vazgeçemediği yıllardır tarifi. İyi ki de öğrenmişim ve sizlerle de paylaşmışım. Muhteşem bir tarif. İnanın çok lezzetli. Hemen deneyelim. Sizlere de hemen ikinci tepsiyi de kısa kısa gösteriyorum. Tarifimi deneyin ve yorumlarda düşüncelerinizi bekliyorum. Hepsi oldu. Hepsini de yakından sizlere göstereyim. Muhteşem görünüyor. Gerçekten enfes bir lezzet. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarımda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.